Diyor ki seni yurda verecek vereceklermiş benim elimden. Ben sana eziyet ediyormuşum.
Kim çıkartmış onu kız?
Aha buradaki bir tane kadın var. Sen, sen o kadına eziyet ediyorsun diyor. Ben onu aldıracağım, yurda verdireceğim diyor.
Kim, hangi kadın kız?
Tanımıyorum işte.
Evi var, gidiyor çocuklarının yanına diyeydin.
Buraya gelince ne diyeceksin sen onlara?
Ne diyeceğim? Evet, ben gitmem, benim çocuklarım var. İkisi de beni çağırıyor derim. Şunu ver hele soyayım.
Ya, yorgunluktan gülemiyorum ki.
Şunu ver de soyayım kız.
Anca boğaz derdindesin, al. Biz seni biz evde yokken gelirlerse ve ne olacak?
Şu şeyi ver hele.
Biz evde yokken gelirlerse ve.
Kapıyı közlerim komam. Şu şeyi ver sandalyeyi.
Ne?
Onların öyle de canı bilsem hiç gelmezdim buraya.
Niye?
E ne ararım ben? Kışlarımdan gidemiyorum. Zaten rahatsızım.
İşte yurda verdireceklermiş seni. Beni de hapise at Beni de hapise atacaklarmış.
Ne diyor o kız? Kim diyor?
O polisler söyledi. Annenlerinizi alacağız, sizi de neza böyle kapalı bir yere götüreceğiz diyorlar.
Delildiler ella. Hırsız mıyız biz değil diyorlar. Evden çıkmıyor, oturuyor akşam açı.
Biz seninle video çekerken keyif alıyoruz değil mi annene?
He.
<laughs> Sen mutlu oluyor musun? <laughs> Öpücük at şuraya hadi.
Tabii. Açer şu beni şey etme. Zaten canımı sıkıyorsun, hala laf getiriyorsun.
<laughs> Annene canını aç deyince açıyordun.
Hangi kadın?
Bilmiyorum, tanımadığım bir kadın. Sizi şikayet edeceğim dedi, etmiş.
Ne? Allah yarabbim.
Bir hafta götürürlerse ne yapacağız biz sensiz?
Benim köyüm şeyde derim, Niksar'da derim. Buraya torunumun yanına aldım derim, kızımın derim. Onu kim çıkartmış derim.
Aha buradaki kadınlar söylüyor. Şikayet edeceğim diyor. Annenin elinden alacağım seni diyor.
Neye?
Bilmiyorum. Sevmiyorlarmış beni.